Ya nerede kaldı bu baba ya? Bekle bekle sıkıldık. Allah Allah.
Harbiden ya, nerede kaldı bu adam? Onu mu bekleyeceğiz?
Sakin ol.
Merhaba. Nasılsın?
İyidir Ushan. Sen de iyisin.
Sağ ol evlat. Eyvallah. Çok geç kalmadım umarım.
Bir de soruyor musun baba?
Geldik işte Selim Bey.
Emir sen araya girme, ben babanla konuşuyorum.
Tamam, uzatmayın artık. Eyvallah. Dökülün ne söyleyeceksiniz. Ben de dinliyorum sizi. Bakalım derdiniz neymiş?
Eyvallah Ushan. Biz bu mahallede yer kurmak istiyoruz. Sen de yanımızda olursan payına ne düşerse veririz.
Birincisi, siz aynı işi yaptığınız sürece bırakın size burada yer vermeyi, mahallemin önünden geçittirmem. İkincisi, bana vereceğiniz paranın iki katını ben size vereyim. Gidin hayırlı bir iş yapın. Toplantı bitmiştir. Vesselam.
Ushan! İki kelime edip gidemezsin.
İki kelimem yeterli olmuştur. Vedat! Çocuk değilsin ama benimle konuşmak için aynı seviyede değilsin. Gidiyoruz.
Bu hiç şey olmadı.
O zaman bir gözdağı verelim. Ne dersiniz?
O zaman hazırlanın. Sesimizi kesen babanın yolunu keselim.